Merhabalar, hoş geldiniz. Anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan hatırlatayım. Buradaki megafon çizgisini kırdırdılar aşağıya doğru sonunda. Tam da Fed'in faiz söylemlerine falan denk geldi bu zamanlar. Zaten bu Fed konuşmaya başlayacağı tarihe yaklaştıkça illaki bir düşüş geliyor her seferinde. Sonra diyor ki faizi indiriyoruz, tekrardan yükseliyor piyasa. Ama şu bahsettiğim sarı çizgi vardı ya, bir türlü retest yapmamıştı. Sanırım o reteste doğru geliyor. BLX'te logaritmikte baktığımızda destek noktası zaten 58.200 ile şu sarı trend çizgisi de 55.000 dolar. Fakat canlıda fiyat zaten 57.300'lere kadar düştü. Ama buradaki sarı çizgiye de retestini yapmış durumda. Bunun devamı gelirse de aşağıya doğru zaten destekler belli. 55.000 dolarla 51.000 dolar arası. Halving'den sonra olan bu 1,5-2 ay civarı süreden bahsetmiştim size. Zaten o evredeyiz. Üstüne Fed konuşma yapacak derken bir şekilde düşeceği belliydi zaten bunun halving'den önce bu kadar sert yükselişin bir düşüşü olacaktı. Altcoin'ler için güzel alım noktaları geldi bence. Hani zararda olmama rağmen elimdeki son nakitle ben de bir şekilde eklemelerimi yapacağım. Haftalıkta RSI şu kesik mavi çizgiyi hatırlarsınız. Tam da destek noktasına yaklaşıyor. İlla ki oyalanacak bir şekilde. Belki bu sarı çizginin altına iner, çıkar bilemem. Bir şekilde oyalanacak ve sonrasında güzel yükselişleri tekrardan göreceğiz. Yani düşüşler gelmesine rağmen haftalıkta hacim çok sert düşmemiş. Hani şuradakiler kadar yüksek değil mesela. Burada daha da azalmış. Bir noktadan sonra toparlayıp çıkacak illaki. Günlükte de RSI dibe doğru yaklaştı. Aşağısına sarkarsa da net alım yeri diye düşünüyorum bu 50.000 dolara kadar olan seviye. Ethereum'da kırdığı kanalın retestini yapıyor. Yani daha sağlam olsun, çok düştüğünde beni üzmesin diyorsanız zaten birincisi Bitcoin almak olacaktır. İkincisi de altcoin'lerden en sağlamı Ethereum. Diğerlerine baktığımızda Bitcoin %10 düşüyorsa onlar %30, %50'ye kadar, %70'e kadar düşenler oluyor illaki. Yani risk sizin riskiniz. Bu noktada hangisini alırsınız bilemem. Ben de bir riski göze aldım.
Bakalım neler olacak. Yani kârdayken satmadım. Çok daha büyük beklentilerim var çünkü. Bundan sonra da inşallah onları göreceğiz. Bir de şöyle indikatörle göstereyim. Burada da göründüğü gibi 70 bin dolar, 73 bin, 74 bin dolar civarları bayağı sağlam bir direnç olarak görünüyordu. Bunu kırdıktan sonra da yani şöyle göstereyim. İlla ki oyalandığını düşünelim. Gelip kırdıktan sonra yükselişini gerçekleştirecektir. Bu grafiğe baktığımızda da daha şu pembe ve kırmızılara fiyat yaklaşmadı, yükselmedi bile. Yani bu düşüş net olarak bir alım fırsatı olarak görünüyor bence. Bunda da 54.200 civarları destek görünüyor ama sarkmaları da düşünebilirsiniz. Ve daha bizim gidecek 80.000 dolar ve 122.000 dolar görünüyor buraya baktığımızda. Ve eğer olursa 200.000 dolarları da umarım görürüz. Güzel alım seviyesi dediğim gibi değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Ben değerlendireceğim en azından. Sizin planınız neyse kendi planınıza sadık kalın. Durumlar bu şekilde. Şuradaki bayrak formasyonu çalışmadı maalesef. Şu anda sabır bölgesine geri döndük. Sabredip zamanı geldiğinde de gülmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Farklı bir şey yok bunun dışında. Anlatacaklarım bu kadardı. Vakit ayırdınız, izlediniz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.